Mürvetciğim limon da getiriver kızım.
Tabii hanımım.
Günaydın.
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 Günaydın. Sabah sabah nereden böyle oldu?
Nikah günü aldık.
Ay hadi hayırlı olsun oğlum.
Nikah ne zaman inşallah?
İki hafta sonra.
Ama o kadar kısa vakitte nasıl hazırlanırız?
Vallahi ben de aynı şeyi düşündüm ama.
Ya dert etmeyin hanımlar. Onca kişiyiz. Yetişir hallederiz.
Doğru dedim be oğlum. El birliğiyle her şeyin üstesinden geliriz değil mi Şeref Hanımcığım?
Evet.
Buyurun hanımım.
Sağ ol.
Hoş geldiniz beyim, Toprak Hanım. Ben hemen çaylarınızı dökeyim.
Tamam. Tavşan kanı olsun benimki.
Tabii.
Sizleri böyle görmek ne güzel, ne mutlu bize.
Haklısın Dünür. Yeniden hep birlikte olmak çok güzel.
Daha nikah kıyılmadan herkes bir havaya girdi. Büyük sevimli aile toplandı. Evde bir sevinç, bir neşe. Ne de olsa prensle prenses muradına eriyor. Ama ben de Zümrütsem onlara bunu zehir edeceğim.
Zümrüt Hanım, yani ben az çok kafamda parçaları birleştirdim. Sizi üzmek istemiyorum ama merak da ediyorum. Toprak'la Çınar'ın mutlu olmaması neden bu kadar önemli?
Yeşim, Çınar'ı ilk gördüğü günden beri aşıktı. Onun aşkını kazanabilmek için yıllarca uğraştı bebeğim. Her şeyden vazgeçti. Ama o Çınar bir gün bile mutlu etmedi kızımı. Aklı hep uyuz topraktaydı. Yeşim bunu öğrendiği an öldü. Bebeğim onların yüzünden canına kıydı. Onlar benim kızımın katili.
Çok üzüldüm Zümrüt Hanım. Ben Yeşim'le Çınar'ın severek evlendiklerini sanıyordum.
Yeşim o düğün için o kadar çok uğraştı ki.
Tek istediği Çınar'ı mutlu etmek. Gözünde birazcık olsun bir sevgi görebilmekti. Ama boşunaydı. O Çınar düğününde bile sadece toprağı düşünüyordu. Aklında hep toprak vardı. Hadi. Ah. Aşağı inelim. Nikah gününü almışlardır. Onların sevinçlerine biz de ortak olalım.
Zümrüt Hanım, ben hep sizin yanınızda olacağım. Bunu bilin.
Vakit kaybetmeyelim hadi. Herkese günaydın.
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 Buyurun Zümrüt Hanım.
Aa, hoş geldin.
Gel kızım sen de. Mürvet, bir sandalye daha getir kızım.
Biz de Toprak'la Çınar'ın düğün hazırlıklarını konuşuyorduk.
Öyle mi? Desenize yine yeni bir düğünümüz var. Gelinliği seçebildiniz mi peki?
Aa, bizim modacımız Rabia Hanım var, yılların modacısı. Ona gideceğiz kızımla.
İkbal Hanım, Rabia Hanım biraz klasik değil mi sizce? Ee, hoş, toprağın tarzı da biraz öyle ama... Ne bileyim ben daha genç ve dinamik biri olması gerekiyor stilistin.
Ee, benim bir arkadaşımın butiği var. Avrupalı modacılardan tasarım gelinlikler getiriyor.
Ne dersin aşkım?
E, hatta isterseniz düğün organizasyonunda da yardımcı olabilirim. Yani farklı konseptleri olan iki firma tanıyorum.
Çok teşekkür ederiz ama biz basit bir şey düşünüyoruz. Öyle şatafatlı bir şeye gerek yok.
Ama ben aşkımıza, kavuşmamıza dair harika bir düğün olsun istiyorum. Her şeyin en güzeli olsun. Unutulmaz bir gün olsun bizim için.
Bence Çınar'ı dinlemelisin Toprak. Evlilik teklifini de düşününce Azra Hanım'la bayağı iyi bir iş çıkarırsınız diye düşündüm.
Bence de en münasibi bu kızım.
Harika olur. Tabii Azra müsaitse.
Tabii ki. Zaten bugün çok işim yok benim. Yardımcı olabilirsem sevinirim.
Peki.
Güzel olacak inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.